Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Aslında şu anda bu videoyu helyum gazıyla açacaktım. Maalesef ki koca bir şişeyi bitirmişler arkadaşlar ve bana şu kadarcık bir helyum gazı bile kalmamış. Bakalım neler olmuş, hep beraber izliyoruz.
Aa, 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 çok değişik bu.
Duyanlara, duymayanlara.
İçime kaçtı.
Ah, ben onu.
Dudaklarım kurudu.
Ulan ben neyin kafasını yaşıyorum şu an? Uuu, manyak hissediyorum ha. Bunun kafası alkolden bile başka ha.
Bir fırt daha çekiyorum.
Tamam, bir fırt daha verelim hadi. Bir fırt daha.
Oo, kafası şimdi geldi. <laughs> Bu mal bir harika dostum. <laughs> Sizi seviyorum.
Çocukluğumdan beri çekerim ben bunu. Küçükken babam bunu kazanına düşürmüş beni. O günden beri bağımlısıyım. Bir tane alayım hemen.
Yanına yanına, al beni yanına, yakışırız ama çok çok, yanına yanına, <laughs> al beni. Ben kafam güzel oluyor.
<laughs> Çok iyi geldi. Hemen istek parça varsa.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Mini mini.
Nefesim bitti. Ay. <laughs> Oo, dostum lanet olsun. Seni lanet olası Los Angeles buruşmuş köpeği.
Sen beni bilemedin, amcım göremedim, yamacımı göremedim. Bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Hangi kanal?
Bubble Enjoy kanalı.
Teşekkür ediyorum. Abone olacağım.
Unutursun için yana yana. Aa, <laughs> çok sert lan.
Kanka kafa yapıyor mu?
Yapıyormuş ama bakalım. Bak geldi. <laughs> Hoş geldin kanka. Seni özlemiştik.
Ben de seni çok özledim.
Gel kanka.
Ben neler yapıyorum genelde? Genelde içiyoruz falan. House partileri severim.
Abi niye ilk bize gelmediniz? Ben kendimi vuruyorum.
Yok vurma da. Kanka o kadar kal bak şişe bu. <laughs> Hediyemiz olsun sana.
Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.